Herkese merhaba. Bu videomuzda ZTE'nin ZXHN H168N marka model modeminde port açma işlemlerini anlatacağız. Bu modemin fabrika ayarlarındaki IP adresi 192.168.2.1'dir. Örneğimizdeki modem TTNet tarafından sunulan bir modem. Fabrika ayarlarındaki kullanıcı adı admin, parolası TTNet'tir. TTNet 5 harfle yazılmakta. Ben bu şifreyi değiştirdiğim için değiştiğim haliyle modem arayüzüne giriş sağlıyorum. Burada port açma işlemleri öncesinde bir ön bilgi vermem lazım size. Port açacağınız cihazın, bilgisayarın IP'sini sabitlemeniz, el ile vermeniz lazım ki değişmesin ki açtığınız portlar bu IP değiştiğinde boşta kalmasın diye. Bilgisayarınıza sabit IP vermek için sağ alt köşedeki A sembolü üzerine sağ tıklayarak Ağ ve paylaşım merkezini aç diyeceksiniz. Açılan pencerede bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin yazısına tıklayalım. Bu ekranda modeme bağlantı yolunuz görünmekte. Kablolu bağlantıda iseniz yerel ağ bağlantısına sağ tıklayarak ayarlarınızı yapılandıracaksınız. Ya da kablosuz bağlantıdaysanız bizdeki gibi kablosuz ağ bağlantısı üzerine sağ tıklayıp özellikler deyiniz. Açılan pencere içerisinde en altta İnternet Protokolü sürüm 4 TCP/IP v4'e çift tıklayınız. Varsayılanda IP adresiniz otomatiktir. Aşağıdaki IP adresini kullanı işaretleyelim el ile IP vermek için. IP adresiniz 192.168.2 diye devam etmek zorundadır. Modeminizle aynı olması için, aynı havuzda, aynı IP protokolünde olması için. Devamında 2.2'den 2.254'e kadar bir IP adresi atayabilirsiniz. Bu modeminizin IP havuzuna bağlı bir durum. Başlangıç IP havuzunun başlangıcından daha uzak bir yere, mesela 2.20, 2.30 gibi bir IP'ye verebilirsiniz. Alt ağ maskesine tıkladığınızda 255, 255, 255, 0 değerleri otomatik olarak gelecektir. Varsayılan ağ geçidi modeminizin IP adresidir. 192.168.2.1 olarak tanımlayıp tamam tamam diyerek her iki pencerenin de onaylayarak kapanmasını sağlıyoruz. Bunun dışında internet bağlantısına çıkarken kullanılan isim önemlidir. Hangi isim üzerinden IP aldığınıza bakmanız gerekiyor. ZTE modem ana sayfası ekranındayken WAN bağlantısı altındaki daha fazla başlığına basınız, butonuna basınız. IP aldığınız bağlantı adı üzerinden port açacağız. Diğerlerinde zaten gözlemlediğiniz gibi IP yok. DSL interneti kullanacağız port açarken.
Port açmak için uygulama başlığından port yönlendirmeye geliyoruz. Mevcuttaki açtığınız portlar burada bu ekranda alt kısımda listelenmekte. Şu an bu modemde herhangi bir port açılmamış. Port açmaya örnek olarak buraya etkinleştir işaretini işaretleyip portunuza bir isim veriyorsunuz. Kendinize özgü istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Önemli olan yazdığınız şeyin hangi porta ait olduğunu bilmeniz. Birden fazla port açarsanız isimlendirebilmeniz, ayırt edebilmeniz için. Ben mesela uzak masaüstü portunu açacağım örneğimizde. Uzak masaüstü portu TCP protokolünde 3389'du diye hatırlıyorum. Teyit edelim. Evet. WAN IP, WAN sunucu başlangıç IP'lerine bir şey yazmıyorsunuz. Burada belirttiğim gibi internet bağlantı adını DSL internetten çıktığınız için internete hangi sekmeden çıkıyorsanız onu seçiyorsunuz. Port 3389 olarak giriyoruz. LAN sunucu IP adresine bilgisayarınıza verdiğiniz ya da hangi cihaza port açıyorsanız o cihaza verdiğiniz IP'yi yazıyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Aşağı kısımda bu bilgiler eklendi. Peki portumuz açıldı mı teyit edelim. Portun doğru olarak açılıp açılmadığını teyit etmek için doğrudan yaptığınız işlemi de test edebilirsiniz. Uzak masaüstü bağlantısı bu cihaza yapmaya çalışarak da test edebilirsiniz. Ya da bu imkanınız yoksa portları kontrol edebileceğiniz birkaç web sitesi de mevcut. CanYouSeeMe.org sayfası biraz yavaş çalışıyor. Portchecker.co Can You See Me sayfasına girip buradan mevcuttaki IP'nizi görüyorsunuz. Burayı değiştiremezsiniz zaten. Uzak masaüstü bağlantısı portu ya da siz ne yazdıysanız, hangi portu açtıysanız o portu yazıp check port diyorsunuz.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Port 3389 açıktır. Yeşil olarak belirtiyor. Bir de açık olmayan bir portu yazalım ki anlayasınız. Daha anlaşılır olsun. 3390 portunu ben açmadığım için var mı açık mı diye bakıyorum. Closed diye kırmızı olarak gösteriyor açık olmadığını.
Bunlara ek olarak portları açtığınız halde burası kapalı diyorsa ve açık dediği halde yapmak istediğiniz işlemi sağlayamıyorsanız modeminizde güvenlik duvarı seviyenizi düşürünüz. Güvenlik duvarını tamamen kapatmak da bazen çözüm oluyor ama yüksek ayarlı bir güvenlik duvarı portları da etkileyebilmekte. Ortaya da düşüğe alarak fazla güvenlik açığı da yapmayacak şekilde kaydet dediğinizde sonuca ulaşabilirsiniz. Port açma işlemlerine ek olarak bir de DMS sunucusunu size anlatalım. DMS sunucusu burada port açacağınız cihaza tüm portları açmak, tam yetki vermek demektir. Bu bir güvenlik açığıdır aslında. Tüm kapılarını açık bırakıyorsunuz diye düşünün modeminizin bu bilgisayar için. Şahsi işleriniz, bankacılık işlemleri yaptığınız bir bilgisayarınızsa bu DMS sunucusunu açmanızı tavsiye etmiyoruz. DMS'i neyde kullanabilirsiniz? Güvenlik kamerası sistemleri, DVR'larda özel bir işlem yapmadığınız için DMS açabilirsiniz. Yine PlayStation ya da Xbox için port açıyorsanız bu cihazlar için de DMS'i açabilirsiniz. PlayStation'dan internet bankacılığı ve benzeri özel işler yapmıyorsanız. Port açma işlemleri bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.